Merhaba arkadaşlar, ben Elmaz Boynik. Bugün altıncı sınıfların ders konusu olan ondalık kesirlerde toplama ve çıkarmadan bahsedeceğiz. Ondalık kesirlerde toplama. Ondalık kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken virgüller alt alta gelecek şekilde sayılır ve yazılır ve virgüller yokmuş gibi işlem yapılır. Sonuç virgüllerin hizasında virgüller ayrılır ve virgülün sağında eksik olan basamakların yerine sıfır eklenir. Örneğin on iki tam binde üç yüz yirmi beş artı seksen üç tam binde yüz yirmi dört sayısını topladığımızda karşımıza doksan beş tam binde dört yüz kırk dokuz çıkar. Ondalık kesirler toplanırken tam kısımla tam kısım, kesir kısımla kesir kısım toplanır. Bunun için iki ondalık kesir toplanırken mutlaka virgüller alt alta gelecek şekilde yazılır. Örneğin üç tam yüzde yetmiş beş, üç tam yüzde yetmiş beş artı on iki tam binde yüz seksen dört sayısını topladığımızda yüzde yetmiş beş olan kısma sıfır ekleriz ve işlemimizi yaparız. Ve işlemimizin sonucu on beş tam binde dokuz yüz otuz dört olarak karşımıza çıkar. Ekranda görmüş olduğunuz işlemleri evde ev ödevi olarak çözmeye çalışın. Ondalık kesirlerde çıkarma. Ondalık kesirlerdeki çıkarma işlemi toplama işleminde kullanılan bütün teknikler aynen burada da geçerlidir. Sadece işlem olarak toplama yerine çıkarma yapılır. Örneğin on yedi tam binde üç yüz yetmiş iki eksi on üç tam binde beş yüz on dört sayısını çıkardığımızda karşımıza üç tam binde sekiz yüz elli sekiz sayısı çıkar. Diğer bir örnek ise yirmi üç tam yüzde yetmiş beş, yirmi üç tam yüzde yetmiş beş eksi on iki tam binde yüz seksen dört sayısını çıkardığımızda karşımıza on bir tam binde beş yüz altmış altı çıkar. Ekranda görmüş olduğunuz örnekleri evde çözmeye çalışınız. Okulda görüşmek üzere.